ÖABT Karışık Soru Çözümü altmış iki. N ikiden sonsuza eksi bir üzeri n bölü n çarpı iki üzeri n toplamının değeri kaçtır diye bize bir seri ifadesi verilmiş. Bir serinin toplamını bulmada üç yol vardır. Bu yolları bir hatırlayalım. Bir seri ile ilgili bize toplam sorulduğunda aklımızdan ne geçeceğini böylece daha iyi algılamış oluruz. Birinci yol bu geometrik seridir. Geometrik seridir. Ve R'sinin mutlak değeri birden küçüktür. Ve A bir bölü bir eksi R formülüyle toplam bulunur. Bakalım bizimkisi öyle mi? Geometrik seri değil bu. Sadece şuradaki iki üzeri n olsa, şuradaki n'li kısım olmasa bu bir geometrik seri olacak. Geometrik seri olduğunu ben anlayamıyorum. O zaman değerleri koyun. Sürekli bir şeyle çarpılarak ilerleyen bir seri mi ona bakacaksınız ki öyle bir seri değil bu. İkinci yol teleskopik seridir. Koyduğumuzda çıkan terimler birbirlerini yok ederek ilerler. Öyle bir şey de yok burada. Bu iki durum değil. Üçüncü ve en kötü yol geliyor. Maclaurin serileri yardımıyla. Serileri yardımıyla toplam bulma sorusudur. Maclaurin serileri yardımıyla birçok Maclaurin serimiz vardır bizim. Eşiti olarak bilinen. Bunun konu anlatım videosunu yorumlar kısmına link olarak bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bizi burada ilgilendiren, buna, buna baktığınızda en yakın Maclaurin serisi hangisi olabilir diye düşündüğünüzde şıklarda ln'li gördüğünüzden dolayı zaten bu ln'in Maclaurin serisinin formülünü kullanmamız gerekiyor. Onu anlamamız gerekiyor. Neydi bu? Ln bir artı x. Bizim bu sınava giderken Maclaurin'in bütün bilinmesi gereken beş veya altı tane seri açılımı vardır. Onları ezbere bilmemizi beklediklerini görüyoruz. Ln bir artı x'in eşiti şudur. Serimiz n birden başlar. Sonsuza kadar eksi bir üzeri n eksi bir çarpı x üzeri n bölü n'dir. Bu ln bir artı x fonksiyonunun Maclaurin serisidir. Buradaki ifadede x yerine ne koyarsak elde edilebilir onu düşüneceğiz biz burada. Şimdi burada n çarpı iki üzeri n gelmiş. Demek ki x'in yerine bir bölü iki konulmuş. bir bölü iki koyarsak aşağıya iki üzeri n gelir. Yalnız bazı ayarlamalar yapmamız gerekiyor. Bu serinin alt sınırı ikiden başlıyor. Burada eksi bir üzeri n var. Bizim formülümüzde eksi bir üzeri n eksi bir var. Birçok şeyi ayarlayacağız. Önce x yerine ne konulması gerektiğini tespit ediyoruz. X yerine bir bölü iki konulması gerekiyor. X yerine bir bölü ikiyi koyduğumuzda ln bir artı bir bölü iki N birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir çarpı x yerine bir bölü iki koyduğumuzda o şöyle kenarda yapayım. bir bölü iki üzeri n bir üzeri n bir eder bölü iki üzeri n'dir. O nedenle direkt orasını bir bölü n çarpı iki üzeri n yapar. X yerine bir bölü iki koyduğumuzda. Şimdi ln üç bölü iki ayarlamalar kısmına geliyoruz. Toplam serisinin toplam formülünün alt sınırını ikiye getirmemiz gerekiyor. Burada n yerine gidip biri koyup kenara ayıralım öncelikle. N yerine götürüp bir koyuyorum. Eksi bir üzeri sıfır çarpı bir bölü n yerine bir koyunca bir çarpı iki üzeri bir artı artık toplam sembolünün alt sınırı ikiden başlıyor. N çarpı iki üzeri n. Tamam. Şimdi son bir e, sorunumuz daha kaldı. Buradaki eksi bir üzeri n, bizimkisi eksi bir üzeri n eksi bir. Bir tane eksi bir üzeri eksi bir ayıracağız oradan. Şu hesaplamaya devam edelim. Ln üç bölü iki eşittir. Burada kaç ediyor bu? Eksi, bu bir eder. bir bölü iki. Ee, buradan bir tane eksi bir üzeri n'i ayıralım. N ikiden sonsuza. Eksi bir üzeri n çarpı eksi bir üzeri eksi bir çarpı bir bölü n iki üzeri n. Bu eksi bir üzeri bir, eksi birin e, tek üsleri zaten bize eksi bir sonucunu verir. Yani bu toplam sembolünün önünün eksi olmasına neden olur. Ln üç bölü iki eşittir bir bölü iki eksi n ikiden sonsuza eksi bir üzeri n çarpı bir bölü n iki üzeri n. Tam olarak bize sorulmuş olan seriye ulaştık. Bu serinin kendisini bu tarafa atalım, ln'liği bu tarafa atalım ki direkt bu seriyi elde etmiş olalım. N ikiden sonsuza eksi bir üzeri n çarpı bir bölü n çarpı iki üzeri n eşittir bir bölü iki eksi ln üç bölü iki. Şıklara bakıyoruz, böyle bir şey yok. Ln de e, buradaki ln üç bölü ikiyi şu üç bölü ikinin eksi birinci üssü iki bölü üçün eksi birinci üssü deyip eksi biri başa atarak onu artıya çevirebiliriz. Yani cevabımız bu olacak. Hadi o oyunu da yapalım. Zaten sorunun kendisi zor. Bir de böyle oyunlarla uğraştırıyorlar. Neyse. bir bölü iki eksi ln iki bölü üç üzeri eksi bir diyelim. iki bölü üçün eksi birinci üssünü alsak üç bölü iki çıkar. Şimdi bu eksiyi de buraya attığımızda da bir bölü iki artı ln iki bölü üç sonucuna ulaşıyoruz. Cevabımız D şıkkı.
Bir seri için toplamını bulmada karşımıza gelebilecek en zor soru tipidir bu. Geometrik seriyle olunca kolaydır. Teleskopik seriyle olunca da gene terimler birbirini götürüp kolaydır. Fakat Maclaurin serileri yardımıyla olunca Maclaurin serilerinde bu şekilde eşitini bilmemiz gereken beş veya altı tane kadar serimiz vardır. Onları bu sınava giderken biliyor olmalıyız ki böyle bize sorulmuş bir soruyu yapabilelim. Burada da düşünce x yerine ne koyalım ki bu serinin bir benzeri çıksın. Sonra alt sınır içeridekileri ayarlama işlerine girişiyoruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.